Hiç unutamadığınız, aklınızdan çıkmayan bir replik yok mu? Dizi, film repliği.
Yok.
Kay, zırhları kalın, kalkanları ise geniş.
Bunlar Uruk-hai.
Unutamadığımız mı? Unutamadığımız mı? Dur. Beni Bihter'ine. O var, o geldi. <laughs> O geldi şu an aklıma.
Beni Bihter'ine.
Ramiz Karaeski'nin yeğen lafını unutamıyorum hani.
Duyuyor musun yeğen?
Hiç aklıma gelmiyor.
Esma hani diyor ya bu yalı çapkındaki Esma çay koy çay. En güzeli o valla.
Unutamadığınız bir replik.
Ne diyor abi bu? Hangi telden nasıl anlayacağız? Sana soruyor. Bana mı soruyor?
Evet. Paramparça Aşklar ve Köpekler filminde çarpışma sahnesi. Çok iyi bir film.
Replik, bir dizi veya film kesiti.
Yani en sevdiğim sahnesi şu Davaro'nun bir sahnesi vardı.
Yeter ulan karı! Benim Memo gebertmese sen geberteceksin zaten. Ulan elim kurudu be!
Bilmiyorum. <laughs> Aklımda yok şu an öyle bir replik.
Hatırlamıyorsun. Hatırlamıyorsun.
Muron'un var işte.
Ne söyle bakalım bir.
Lanet olsun içimdeki insan sevgisine.
Lanet olsun benim içimdeki bu insan sevgisine Çetin.
Aklınızdan çıkmayan bir replik.
He. Bir tanesi böyle işte röportaj veriyor. Çocuğun da biri araya giriyor ya. Ölürsem kabrime gelme istemem bir anda.
Unutamadığınız bir replik.
Söyleyeyim mi? Söyleyeyim mi? <laughs> Yapayım mı? Serdar Yavaş, Serdar Yavaş.
Bu Cem Yılmaz'ın bir tane filmi vardı. Şey diyor, borcu vardı bana diyor. Sonra diyor tamam geç içeri geç diyor. <laughs> O sahne yani o repliği unutamıyorum.
Çay söyleyeyim abi. Yok ben söylerim çay. Sen içeri geç içeri. Ya amına kodum.
Unutamadığım bir replik. Ben de buna tutuluyorum buyur. Ben bir şey bilmiyorum daha ya. Ölüler de sanıyor gidirler her gün helva yiyor. Ben de buna tutuluyorum buyur.
Ben de buna tutuluyorum buyur. Doğru söylüyorsunuz Özgür Bey.
Bu adamla yaşadığımız her an replik bizim ya. Vallahi bak. Bacanamla yaşadığımız her an replik bizim. <laughs> Başka repliğe gerek yok.
Titrettin beni titrettin diyordu ya alttan.
Titretiriz anam.
Adam bir replik. Hüseyin abi ayıp olmuyor mu? 2 zara 200 bin verdik diyor. Orayı çok seviyorum ya. Unutulmuyor yani.
Hayırdır? Senin bir sıkıntın mı var? Hayırdır ne Ekrem abi? İki zara 100.000 verdim. Her seferinde aynı şey yapıyorsun.